Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Bir tane araba akümüz var. Şu an yeşil gösteriyor. Şarjlı görünüyor. Siyah şarja gerekli. Aküyü değiştiriniz. Bu pozisyona gelmemiş. E, yetmiş beş Ah görüyorsunuz. Bu aküyü, bu akü ben bir araba alacaktım. Kardeşim sağ olsun kendi aracını, yengenin aracını bana verdi. Bu ara akü o aracın, bunu kullanır vaziyete getirmeye çalışacağız. Tecrübelerimizi bu akü üzerinde deneyeceğiz inşallah. Böyle kısa kısa videolar paylaşıp e, sizleri de bilgilendirmeye çalışacağım. Kanala abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı unutmayalım.